Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar biz şokta şöyle bir paket gördük.
Bebeto.
Neymiş? Bebetopıckmıx Partypack. Şöyle bir paket. Pelin'cim en azından bize ekrana alır diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs> Ve çok merak.
<laughs> Merhaba.
Gerçekten ağır, çok merak ettim. Arkasından çıkanlar yazıyor.
Bakıyorum.
Her ihtimal karşı makasımı da getirdim.
Aa, çok da ağır değil aslında.
Ağır aslında. Şöyle çanta gibi yapmışlar arkadaşlar bunu.
Ha, kullanırız Bebeto çantası.
Uçuyor çanta gibi. Şimdi bunu açıp gerçekten içindekilerini merak ediyoruz.
Ben açabilirim.
Evet ama düzgün aç, olur mu?
Şuradan.
Sonra short videosunda evet şey yapacağım.
Dümdüz mü yoksa şöyle falan?
Hayır, şöyle dümdüz diyor bak zaten. Pelin açıyor şimdi bunu arkadaşlar.
Neyse aslında. Ben hiç riske girmek istemiyorum.
Ben açayım peki.
Ama her türlü o bir yerden kayıyor anne.
Evet. Tamam. Tamam, bir saniye. Şuradan bakayım. İyi ki makas getirmişim arkadaşlar.
<laughs>
İyi ki.
Zaten ondan kayıyor. Ben yapayım mı? Benim tırnaklarım uzun.
Evet, iyi ki getirmişim dedim ama ne oldu? Ha, şuradan açacağım Pelin'ciğim.
Hayır, benim tırnaklarım uzun. Ha anne bak burada var.
Dur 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 dur, şuradan. Şurada bir yeri var aslında. Neyse ben şuradan bir keseyim arkadaşlar.
En iyisi.
Bakıyoruz. Şimdi. Umarım açabiliyoruz.
<laughs> Benim tırnaklarım uzun ver.
Evet, ben tırnaklarımı kestim arkadaşlar ve çok acıyorlar gerçekten.
Bir saniye sen tut.
Pelin açsın. Pelin tırnakları uzun ve içi şey dolmuş.
<laughs> Hamur sil.
Silgi, hamur silgi dolmuş. Neler var?
İyice
Arkadaşlar burada bir sürü şey var gerçekten. Hemen çıkarıyorum şimdi içindekilerini. Çıkarıp Pelin'e veriyorum.
göstereyim.
Oo, marshmallow.
Bir tane küçük marshmallow.
Bunlar ne ya?
Onlar şey koymak için.
Bir saniye biraz daha açayım.
Onlar koymak için şu şeyler. Aa.
Paket mi?
Evet, bir bak göstereyim.
Pelin göster.
Aa, içinde bir şeyler var.
Çok renkli bir şey gördüm.
İçinde bir şeyler var. Şimdi böyle Bebeto yazan bir tane şey. İçinde ne var biliyor musun?
Oh arkadaşlar bu ne?
Ay, içindekileri göstereyim mi?
Göstereceksin tabii ki.
Dur, ilk sen ver.
İçi jelibon dolu arkadaşlar. Şimdi bakıyorum.
Dur.
Bak bir tane şey Bebeto sticker.
O sticker paketler için yapıştırma galiba. Hemen Pelin'e bir paket ayarlayacağım şimdi.
Bu da şöyle küçük paketler.
Evet, kese kağıtlarımız böyle. Kaç tane varmış? Bir.
Bir tane de şöyle kepçe
Yani doldurmak için kürek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane kese var arkadaşlar.
gibi. Oo. Hani bir şey fark ettim. Yumurtalar büyük.
Şöyle. Şimdi hemen biz Pelin'le şuradan, bu bayağı 720 gram yazıyor arkadaşlar.
Yumurtalar büyük.
Gerçekten ağır. Şimdi şunu da bir açalım Pelin'cim.
Evet. Ama bence direkt şöyle açsak daha mantıklı değil mi?
Bilmiyorum ki.
Yani bunları kaç günde bitiririz?
Yani kaç günde bitirmemize şey yok.
Hepsini. <laughs>
Arkadaşlar şöyle bir yumurta jelibon.
Öyle değil anne ama biraz hijyen.
Ya evet, böyle alacağız. Doğru söylüyorsun, haklısın da.
<laughs>
<laughs> Şimdi şöyle alacağız. Ama ben şimdi hepsinden ayrı ayrı görmek istiyordum.
Gösterirsin elini alırım.
Elime alıp işte göstereceğim. Şöyle.
Gel şimdi. Benim elime bak.
Hijyen diyene bak. Hijyen diyene bak.
Şimdi şöyle bir tane yeşilli turunculu solucan.
Şimdi hemen bir tane paket hazırlayalım mı?
Evet. Bir tane yumurta. Yumurtalar büyük.
Pelin'cim bir tane paket hazırlayalım.
Evet.
Evet. Bir tane yumurta koyuyoruz. Bir tane solucan koyuyoruz.
Anne dur ben sana verebilir miyim? Bir saniye.
Bir tane diş koyuyoruz.
Bütün hepsinden vereceğim. Şöyle.
Çilek.
Dur. Nerede? Ha. Bir tane şu.
Kola.
Ne kaldı? Ha, şu. <laughs> Annemin en sevmediği.
Diş koymuştum.
Hayır.
Evet, diş koydum. Başka bir şeyler de var.
Ha, koyduysan
Koydum Pelin'cim. Pelin'le.
Onu ben verdim.
Tamam.
Koydum.
Aşkım.
Bak.
Şöyle dökeceğim çünkü Pelin'e bir türlü kendimi inandıramıyorum.
Aa.
Gördün mü?
Çünkü bana göstermedin. Onu koyarken. Ha.
Ben de yerim bu dişi.
Ver. Bir tane yiyorum.
Buradan alabilirsin istediğini. Arkadaşlar gerçekten içinde değişik değişik şöyle solucanlar var.
Ben buradan bir tane yiyorum.
Bir sürü. İnanmıyorum ya, bir sürü.
Ben şu yumurtayı yiyeceğim.
Şu yumurtalar bir sürü. Şimdi önce bir kese yapsaydık keşke.
Yaptık ya.
O kadarcık mı?
<laughs> Başka yok ki. Başka çeşit yok ki.
Tamam, içine o zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Kesemiz nerede?
Kesin abi.
Ver şimdi şunu.
Anam en büyük.
Şimdi arkadaşlar ben bir kese hazırlayacağım. Artık ne gelirse yiyebilirsin.
Hani ben bunu yiyebilir miyim?
Nerede kesemiz? Kesemiz burada. İçini dolduruyoruz hemen.
Dişime yapıştı.
Ah, bunu da yiyeyim en iyisi var. Ya elimle doldurmam daha güzel ya.
Ama çok zor oluyor.
Ay ben deneyebilir miyim? Hı?
Olur. Al bakalım. Çok yumurta geldi. Şuradan geç.
Nereden? Bir saniye. Şimdi. Evet.
Zor değil mi?
Bunu aslında bir kaseye koyup alsak daha kolay.
Tamam. Şimdi bir kese hazırladık. Hemen şunu şöyle kapatıp
Üstüne de bunu.
üstüne de evet bir tane ver bakalım.
Bunu ben yapıştırabilir miyim? Evet.
Yapıştır.
Şu arkadaşlar.
Bakınız arkadaşlar. Şöyle bir jelibon kesesi hazırladık. İçinde dolu jelibonlar var. Ve gerçekten bu çok güzel bir şeymiş bence. Çok eğlenceli. 10 tane kese var.
Ben bir tane şundan şimdi.
Şunlar gerçekten yani neredeyse 1 kilo ya. O kadar çok ki.
Bunu da sayarsak 11.
Aynen öyle. Yani bunları yiyemeyiz tabii ki de göstermek için almak istedim ben bunu.
Hayır yeriz ama hemen değil.
Herhalde bunları o kadar hemen bitiremeyiz yani. Şimdi ben bir tane yumurta da yemek istiyorum. Yumurta yemedim çünkü.
Bu şu an.
Bu arada ben jelibon çok seviyorum.
Onu bırakır mısın?
Değişik. Aa, şunu unuttuk.
Bunu deneyeceğim.
Marshmallow'u. Neyse açmayalım bunu da.
Marshmallow seviyorum.
Arkadaşlar marshmallow'u da var. Marshmallow'u da kesin içine koyuyoruz aslında. Ama marshmallow'dan ondan dolayı değil.
Bunu düzgünce açayım mı?
Marshmallow'dan çok az koymuşlar.
Az var.
30 gramcık koymuşlar ve biz marshmallow çok seviyoruz. Bu kadarcık mı? Değil mi?
Ana, bu ne?
Ama bak Pelin'cim bu 720 gram. 120'sini buna yapabilirlerdi bence. Bu az olmuş buna göre.
Bir saniye.
Bak 720 gram yazıyor ya.
Şunun şuraları marshmallow değil mi?
Hayır değil. Marshmallow değil. Çünkü yani bu paket küçük olmuş ama yine de güzel bir paket olmuş. Sanırım bunlar böyle yılbaşı için falan böyle şekerlemeler olsun diye. Bakalım içinde yazan. Ama böyle çanta olarak şey çok güzel.
Ben şunları çok merak ettim.
Neyi? Neyini merak ettin? Tadı marshmallow işte. Tamam küçücük açayım, Pelin merak etmiş.
Yemek <laughs> merak değil de yemek.
Ama böyle çok yemeyelim. Hemen Pelin'e bir marshmallow veriyoruz. Bir de Özlem'e verelim.
Küçük.
Küçük.
Aa anne bu arada hani şu kareli jelibonlar vardı ya.
Yumuşacık. Hı.
Ondan ben dudak yapmıştım, hatırlıyor musun?
Ha evet doğru, Pelin yapmıştı. Ne varmış içinde?
Evet, 720 gram bu. Doğru söylemişler. 30 gram marshmallow diyor. 30 gram mı?
Doğru.
Evet, 30 gram marshmallow. Çok küçük olmuş bence.
10 adet bunlardan diyor.
10 adet paket diyor.
Doğru. 10 tane.
Sticker 10 tane şunlardan.
2, 4, 6, 8, 10.
Çünkü şöyle paket yapılması için.
Evet.
Bunu biraz dolu yaptık biz sanırım.
Şu olmaz. 10 tane doğru. Bir tane de bunun.
Bir tane de böyle bir kaşığı var. Şimdi burada ne yazıyor? Burada da bir şeyler yazıyor.
Hani diyor ki.
Ha, tam hazırlama.
Hani bir saniye. Diyor ki ilk başta bunları açıyoruz. Sonra bunları açıyoruz. Sonrasında bunları alıyoruz. Bebeto'yu alıyoruz. <laughs> Bunu alıyoruz.
Pelin anlatıyor.
Koyuyoruz. Bununla koyun diyor, böyle gösteriyor. Sonrasında paketleyin. Bak şurasına yazı yazıyormuşuz.
Mesela evet, Pelin bir arkadaşına adres değil de bir arkadaşına, ha şey olarak
Adresini yazıyormuşuz. Adres ve ad diyelim. Buraya Bebeto şeyini yapıştırıyoruz.
bir arkadaşına gönderecekse mesela diyelim Hasime için yapacaksa şuraya Hasime.
Evet.
Hasime diye ondan sonra bir şeyler çizebilir üstüne. Şuraya not diye bir şey yapmışlar. Ben bu kese kağıtlarına bayıldım yalnız. Gerçekten hani dışarıda böyle alıyoruz, kese kağıdına koyuyorlar ya, o şekilde şey yapmışlar. Paket yapmışlar. Bu çok güzel olmuş.
Kese kağıdı değil de böyle onlar bir tane torba gibi bir şey.
Ama böyle şeylere de koyuyorlar Pelin'cim. Üstüne de böyle sticker'ını vermişler yapıştırmamız için ve gerçekten bu yani hazır gidip alabileceğimiz bir şey. Fakat biz bunu mesela şöyle söyleyeyim. Jelibon yerlerinde çok pahalı oluyor bunlar. Fakat ben bunu çok ucuz aldım. Hemen söylüyorum. Şok Market'e yeni gelmiş, şok marketlere. Ve fiyatı ne kadardı arkadaşlar? 120. Evet, 120 liraydı. Ve değer mi?
Aç.
Evet, değer. Yılbaşı için sevdiklerinize jelibon kutuları hazırlayabilirsiniz.
Yani hani bir şey diyeceğim. Yani değmez deseydik şöyle bir şey. Yani nasıl değmezdi biliyor musun bunlara? Diyelim bunlardan bu kutudan, yani bu şeyden, poşetten bir 120 çıksaydı 120 kilogram çıksaydı çok fazla değmezdi.
Evet.
Bunda da 50 çıksaydı. Yok.
Yani uzun bir süre sanırım jelibon alınmaz artık çünkü bunlar var.
Bu arada dövmeyi kullandım bilmiyorum ama.
Evet, senin dövmesini de yapıştırdı.
Ama çiçek gibi.
Bunları şimdi eğer merak ediyorsanız, denk gelirseniz size içeriğini gösterdik arkadaşlar. Hemen şu kırmızı paketin içine koyuyorum kese kağıtlarımızı, stickerlarımızı. Bunu hemen Pelin'e veriyorum ve Pelin istediğine armağan edebilir.
Evet.
Jelibon severlere.
Okula götüreyim bunu vereyim.
Hı?
Okula götüreyim vereyim. <laughs> Mantıklı değil mi?
Mantıklı. Aynen öyle. İçi dolu dolu arkadaşlarına da yiyebilirsin ya da.
Böyle ismimi yazarım. İsmimi yazarım. Belki de senin dediğin gibi arkadaşlarımla yerim.
Bence de öyle yap.
Ama bak
İçinde çok fazla var çünkü.
arkadaşlarımla bundan en fazla bir sınıfa 2 paket yeter. Bizim sınıfa.
Olsun, tadına bak ya, şey olur. Ya aslında bunu şey mi yapsak Pelin'cim?
Çünkü aynen. Çünkü kaç kişi olduğumuzu biliyoruz.
Aynen. Bunu aslında şey mi yapsak, bantlasak mı ya, hava almasın. Ya da bir tane poşet mi?
Bant getireyim ben.
Hı?
Bant getireyim.
Bant.
Hı.
Tamam, bant getir. Aslında bir poşet getirebilirsin. Buzdolabı poşeti var poşetlerin içinde.
Ama poşet yine hava alıyor.
Yok, poşeti bağlarız.
Yine hava alır anne.
Yani gerçi bu da hava almayan bir şey de. Evet, ben beğendim. Yani böyle bir şey almak isterseniz eğer, yılbaşı için falan değişik şekerlemeler yapmak isterseniz şöyle paketler halinde de var. İçine çok da az da siz bilirsiniz. İstediğiniz kadar koyabilir ve çocuklara, yani seven çocuklara verebilirsiniz.
<laughs> Gönderdim.
Bazen büyükler de seviyor. Mesela benim gibi büyükler. Ben seviyorum.
Anne bak bunu atma. Ne yaparız biliyor musun?
Onun...
Bir şey için kullanırız.
Evet. Pelin.
Anne aslında bak hani buradan almakta zorlanıyoruz ya. Bir tane kaseden daha kolay olur.
Yani bunu evet tabii ki bir kaseye falan boşaltabiliriz.
Anne şuna da küçük bir tane yeter bence.
Ona evet. Şimdi arkadaşlar ben bunu her ihtimal karşı of hava almasın diye bantlamak istedim ama yani gerçekten böyle bir bantlama olamaz ya.
Ben de buna takayım mı? Anne ben de buna takayım mı?
Ne yaptım ben bunu?
Anne ben de buna takayım mı?
Tak ben ama buna doğru düzgün takamadım.
Çıkar.
Yani şöyle. Bence benim dediğim gibi evet şöyle geri koyuyoruz içine. Ya da geri...
Ama biraz daha aç.
Ben bunu beğenmedim ya. Bu paketlemeyi beğenmedim yani daha doğrusu. Çünkü ürünler konusunda paketlemede biraz şey, yani hava almasınlar diye.
Ben de annemi çekişim alayım.
Bu da çok, evet
<laughs> Düşmesin.
bu da çok fazla bir ürün. Çok fazla olduğu için ziyan olmasın. Ama fiyatına göre performansı şeyi bence güzel değil mi? Çünkü yani 120 lira ve içinde gerçekten bir sürü jelibon var. Dolu.
Nasıl yapacağımı bilemedim ya. Ama dur buna tek bir tane yetmedi çünkü küçük aldım.
Ben de paketle uğraşıyorum hala. Özlem böyle paketlenir mi Özlem?
Evet.
Diş kullanmakta fayda varmış. <laughs> Anne.
Diş kullanmakta fayda var.
<laughs> Bitti.
Pelin paketledi. Hava alıyor mu?
Yok.
Yok, tamam. Şimdi ben de paketliyorum.
Bunu buraya koyayım mı?
Evet.
Şu küçük bir yerinden hava alıyorsa yine de burada çok fazla hava almaz.
Orada almaz aynen. Zaten kilitli bir şey var da biz her ihtimale karşı. Bakıyorum. Nereden aldım bu?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar slime gibi oldu gerçekten. Hemen hemen şimdi yapıyorum.
Evet.
Şöyle. Ah!
Ay ben şimdi onu yapsaydım daha hızlı yapmıştım.
Olabilir, doğru söylüyorsun.
Bitirmiştim yarısını. <laughs>
Arkadaşlar bu buradan, hayır bu aralardan bir yerden alıyor. Bunun için yapabileceğim bir şey yok. Bu kadar olacak.
Ay bir saniye, bir saniye. Bakın.
O kadar olacak yani bence. Zaten ben bunu sonradan şey yapacağım. Pelin'cim bir kapalı kaba dökeceğim. Şimdi ben arkadaşlara göstermek için, böyle merak edenler için bunu çektim zaten. Kapalı kaba dökeceğim arkadaşlar. Kapalı kabın içinde zaten bir sorun olmaz.
Ay bence merak edenler için değil.
Ha?
<laughs>
Evet. Ne için peki?
Video için, video içerik için bence.
İçerik için şöyle, içerik için zaten yapıyoruz ama böyle mesela videoların amacı ne oluyor? Böyle şeyleri merak edenler oluyor değil mi? Ben mesela bazen paketleri merak ediyorum. İçinde ne var diye YouTube'a yazıyorum. Direkt çıkıyor. Yani onun için.
Veya Google. Evet bak.
Genelde YouTube'a yazıyorum. İçinde hani ne var diye, böyle bir ürün gelmiş ne var diye ve gerçekten YouTube'da direkt çıkıyor. O yüzden yani yapıyorum. Sadece içerik için değil.
Anne bunu da atma. Bunu ay atma diyorum.
O kalsın.
Şey bunu koyma.
Onu bırakacağız.
Mutfağa koyalım bunu. Arada sırada gelir açar.
Onu dayıma hediye edersin.
Mantıklı. <laughs> Mantıklı.
Evet, şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen kilitli ve kilitli.
Kilit. Yani kuru yemişlerde olan kilitler.
Evet. Ne yazıyor? Evet. Bag. Bu bir çanta. Gerçekten çanta şeklinde ve çanta şöyle.
Yani burayı bantlarsın bunlar bitince. Ve çanta yaparsın. Üstüne de bir tane kağıt geçersin, renkli kağıt.
Ha? Çanta.
Veya da böyle çanta bezinden yaparsın. Aa, sana çanta.
Aynen öyle vallahi.
Kocaman. Ve kilitli aslında bak, kilitli çanta.
Yok zaten kilitli aslında, biz onları bantladık ama bantlamamızın gereği yokmuş aslında. Biz niye bantladık onları gerçekten?
Ama anne bir şey diyeceğim bak.
Zaten bu kilitli.
Bak bu kilitlerin zaten bir süreden sonra açılıyor. Mesela yanından açılıyor. Öteki tarafından açılıyor.
Yok ya, zaten bunu hani şey yapacağız. Videoda çektik, gösterdik. Ondan sonra aynen öyle.
Dökülmesin diye.
Neyse akşam ben zaten bunları böyle bir kabın içine koyarım. Ondan sonra kapağını kapatırım.
Yüzün gözüküyor mu kamerada?
Görünmüyor.
<laughs>
Görünmüyor.
Kaç dakika oldu bu arada?
18:30.
Evet artık 18:30 olamaz. Hiç zannetmiyorum.
18 dakika 30 saniye.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı ve şimdilik hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Pelin ışınlan.
Tamam.
Aa, yetişemiyorum, yetişemiyorum.
<laughs>